Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. En güzel haberler ve en yeni gelişmelerle her zaman olduğu gibi bugün de karşınızdayız. Takvim yaprağımız bir gelsin, hemen başlıyoruz. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1993 yılında bugün Naim Süleymanoğlu'nun Dünya Halter Şampiyonası'nda 3 altın madalya kazandığını görüyoruz. Ayrıca bugün Türk şiirine önemli katkılarda bulunmuş şair Orhan Veli Kanık'ın da ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Orhan Veli özellikle Melih Cevdet ve Oktay Rifat'la birlikte yenilikçi garip akımının kurucusu olarak hatırlıyoruz. Orhan Veli bu garip akımında klasik Türk şiirindeki kafiyeli anlatımı reddederek daha esnek ve esprili şiirler yazmasıyla ünlüdür. Evet, bugün başlayan Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi ile ilgili TRT Çocuk olarak biz de bir yapım hazırladık. Bu bölümde çocuk ve medya ilişkisinin eğlenceli örneklerini bulacaksınız ve Türkiye'nin dört bir yanından pek çok arkadaşınızla tanışacaksınız. Bugün 11 yaşındaki arkadaşımız Elmira'nın tasarladığı giysileri, bu giysileri tasarlarken de medyadan nasıl yararlandığını yakından görme fırsatı bulacağız. Programın sonunda da İstanbul Ticaret Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Haluk Yavuzer tecrübelerini paylaşacak bizlerle.
Merhaba, benim adım Elmira Örs. 11 yaşındayım. Giysi tasarlamayı çok seviyorum.
Benim giysi tasarlama merakım aslında resimle başladı ve yaptığım resimlerle pek çok yarışmaya katılıp ödüller kazandım.
Bu benim bebeğim Naciye'm. İlk tasarımlarımı Naciye'm giysiler tasarlayarak başladım. Dikiş kurslarına gittim. Dikiş dikmeyi öğrendim. Aileme, arkadaşlarıma değişik elbiseler tasarladım.
Çizim yaparken yararlandığım hazır kataloglar var. Bu kataloglarda bedenler hazır. Ben de o bedenleri istediğim kıyafeti kolaylıkla tasarlayabiliyorum.
Bazen elbiselerimde atık malzemeler de kullanıyorum. Koli bantları, gazoz kapakları, pipetler, bunları kullanarak çok güzel tasarımlar yapıyorum.
Burası benim tasarımlarımın dikildiği atölye. Burada küçük bir tane kütüphanemiz var. Burada moda tasarım dergilerimiz var. Zaman zaman ben de kendi tasarımlarım için bu dergilerden yararlanıyorum. Ben geçen sene kendi tasarladığım giysilerden bir sergi açtım. Bu sergi için 45 farklı giysi tasarladım ve diktim. Sergim çok ilgi gördü ve bu beni hem çok şaşırttı hem de çok sevindirdi. Tasarım ve çizimlerimde etrafımda gördüğüm her şeyin etkisi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden güzel resimler, güzel çizimler ve güzel görüntüler görmeye ve izlemeye çalışıyorum. Mesela televizyon izlerken bile sadece izlediğim şeyle ilgilenmiyorum. Oradaki karakterlerin kıyafetlerine bakıyorum. Renk kullanımını, kumaş kullanımını inceliyorum. Ben hep kendi hayal gücümle farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama hayal gücümü de geliştirmek için çok fazla inceleme yapmam gerekiyor. Bunun için özellikle internetten çok faydalanıyorum. Orada farklı tasarım siteleri var. O sitelere girip bu tasarımları inceliyorum. Bazı çizimlerimi internete yüklüyorum. Genellikle arkadaşlarım tarafından beğeniliyor, yorumlar yapılıyor. Bazı arkadaşlarım da eleştirebiliyor. O zaman onların eleştirilerini de dikkate alıyorum. İnternetten balon kıyafetlerine bakmıştım bir kere. Ondan sonra da sergimde balonları yapıştırarak, kendi hayal gücümü de içine katarak güzel kıyafetler yaptım. Dikiş sayesinde kağıtlara yaptığım çizimler bir anda canlanmaya başlıyor. Hayalini kurduğunuz bir şeyin bir anda gerçekleşmesi gibi. Bu çok değişik ve güzel bir duygu.
Biz Elmira örneğinde ana yoldan ayrılma, kalıplardan kurtulma olarak tanımladığımız bir yaratıcılık örneği görmekteyiz. Aslında Elmira doğuştan vergili, talented, üstün yetenekli bir çocuk. Elmira resim çiziyor, tasarım yapıyor. Ona göre giysiler tasarlayıp dikişini dikiyor. Ve bunu kimi zaman atık malzemelerle, pipetlerle, gazoz kapaklarıyla, koli bantlarıyla kendi hayal gücündeki senteze bağlı olarak harmanlayarak ortaya koyuyor. Yani biz burada Elmira'nın gözlemlediği nesneleri, uyaranları, dış dünyayı hayal gücünde harmanlayıp, sentezleyip hayata geçirdiğini görüyoruz. Ve bunu kendi cümleleriyle Elmira çok güzel özetliyor. Diyor ki, Dikiş sayesinde yaptığım çizimler bir anda canlanmaya başlıyor. Hayalini kurduğunuz bir şeyin yeniden gerçekleşmesi gibi. Bu çok güzel bir duygu. İşte Elmira benzeri çocuklarımızın yetişmesi için ebeveyne, öğretmenlere önemli görevler düşüyor. Dış dünya ile buluşmalarını, onların gözlem yapmalarını ve onların ilgi ve yetenekleri doğrultusunda gelişmeleri için gerekli çabanın gösterilmesi önemli görevleri arasında.
Evet, arkadaşımız Elmira oldukça yaratıcı bir arkadaşımız. Kendisini tebrik ediyoruz ve Türkiye'de ilk defa çocuk ve yetişkin delegelerin eşit haklara sahip olarak katılacağı 1. Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi bugün başladı arkadaşlar. Oğuzhan abiniz durur mu? Aldı eline mikrofonu, koşa koşa doğruca kongreye.
Birinci Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde bugün başladı arkadaşlar. Bülent Arınç'ın konuşmasıyla başlayacak. Sonrasında arkadaşlarımızın sunumları olacak. Poster sunumları, farklı çalışmaları olacak. O zaman önce konuşmaya gidiyoruz. Sonrasında da arkadaşlarımızın görüşlerini alacağız.
Yeni nesil yeni medya ile birlikte hepimizi şaşırtıyor. Bir X, Y, Z kuşağının ne olduğunu daha anlayamadan çocuklarımız yetişkinler olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuda Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yapmış olduğu Türkiye'de çocukların medya kullanma alışkanlıkları araştırmasından bazı verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni kuşak %61'e yakın internet, %47'ye yakın bilgisayar ve tablet, %45 oranında da cep telefonu kullanıyor. Televizyon yeni kuşağın tercihleri arasında %40'lık bir oranla kendisine ancak 5. sırada yer bulabiliyor.
Kongre boyunca arkadaşlar salonlarda farklı çalışmalar yapılıyor. Arkadaşlarımız yürütüyor bu çalışmaları. Ve burada Marmara Salonu'ndayız. Burada TRT Çocuk'un da sevilen çizgi filmlerinden Keloğlan'ın 21K yöntemiyle okuryazarlığı ve çözümlemesi yapılıyormuş. Acaba bu 21K yöntemi nedir diye şimdi arkadaşlarımıza mikrofon uzatacağız. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Ulaş, soyadım Mısırlıoğlu.
Ulaş, şimdi 21K yöntemiyle bir çözümleme yapıyorsunuz.
Evet, Keloğlan'ı çözümlüyoruz. Keloğlan çizgi filmini çözümlüyoruz. Bunu çözümlerken de bir sürü konumuz var. İşte yorumlama, kavramlar, konu bakımından çözümlüyoruz ve Keloğlan'ı bilmeyen biri bile bunu okuduğunda Keloğlan'ı anlayabilir.
Arkadaşlar, Keloğlan çizgi filminin çözümlemesi ve okuryazarlığı Eda arkadaşımızın bir çalışması. Hemen onu tanıyalım öncelikle.
Ben Eda Nur Akgün, 6. sınıf öğrencisiyim.
Eda Nur, bu nasıl bir çalışma? Nereden aklına geldi?
Keloğlan bizim kültürümüzün bir hikayesi ve bunu herkesin tanımasını isterdim. O yüzden 21K yöntemiyle çözümleyelim istedim. O yüzden bütün çocuklar da öğrenmeli yani Keloğlan'ı.
21K yöntemini nereden öğrendin?
Halam sayesinde öğrendim. Onun bir yöntemi bu aslında.
Hı hı.
Öyle.
Onun kendi yöntemi.
<laughs> Evet.
Peki bu 21K'da kısaca bir özetler misin bize nasıl bir yöntem?
Mesela karşıtlıklar, kahramanlar, konu, kümeleme, kişiler, öyle 21 tane ne ile başlayan.
21 tane K ile başlayan soru ile yönetiliyor. Peki çok teşekkür ediyoruz Eda. Çok güzel bir çalışma olmuş. Tebrik ediyorum seni de. Kolay gelsin. Arkadaşlar burası adeta bir arı kovanı gibi. Her salonda ayrı bir çalışma var. Biz de arkadaşlarımızı yakaladığımız yerde hemen bir röportaj alalım istiyoruz. Merhaba, seni tanıyalım.
Merhaba, adım Melisa, 16 yaşındayım. Sözlü delege olarak katıldım. Buradayım bugün.
Melisa, nasıl bir hazırlık sürecinden geçtin buraya gelmek için?
İlk önce haberim oldu. Böyle bir kongre olacağından. Sonra yavaş yavaş bir şeyler hazırlamaya başladım. Yazılar yazdım. Sonra başvurumu yaptım. Ona olumlu bir sonuç geldi bana. Bu olumlu sonuçtan sonra daha fazla hazırlıklarımı geliştirdim. Şimdi buradayım.
Yaptığın konuşmanın konusu neydi?
Çocukların medyadan nasıl etkilendiği, medyayı çocukların nasıl etkilediği hakkında bir yazım var.
Nasıl bir sonuca vardın peki?
Ben pek olumlu etkilendiklerini düşünmüyorum açıkçası.
Yani biraz dikkat mi edilmesi gerekiyor?
Kesinlikle.
Peki kimlerin dikkat etmesi gerekiyor? Evde ebeveynlerin mi yoksa medya ile ilgilenen kişilerin mi?
Ya ailelere de tabii görevler düşüyor ama önemli olan yayıncıların bence daha fazla etkisi oluyor çocuklar üzerinde.
Arkadaşlarım şimdi az önce bir sunum izlediler. Öncelikle onun görüşlerini alalım bir. Merhaba, hemen adını öğrenebilir miyim?
Adım Merve Çağla, soyadım Çiçek, 6. sınıf öğrencisiyim. Enderun Yeteneğim Geleceğim projesinden geliyorum. İçerideki sunumlar gayet güzeldi, birbirinden güzeldi, değişik fikirler vardı. Çok güzel yazmışlardı. Ben çok beğendim açıkçası.
Beğendin. Hemen buradaki arkadaşımızdan öğrenelim.
Adım Ekrem, soyadım Paralı. Enderun Yetenekli Çocuklar Merkezi'nden geliyorum. İçerideki sunumlar arkadaşlarımız öncelikle çok güzel yazmışlardı. Onları tebrik ederim. Yazılarında medyanın yararlı ve olumsuz yönlerinden bahsettiler. Çok güzeldiler. Ben beğendim. Kendilerini tebrik ediyorum.
Siz bir sunum hazırladınız mı?
Evet, bizler de kendi resimlerimiz, çizdiğimiz resimler hakkında sunumlar yaptık.
Ne üzerine?
Benimki medyanın zararları üzerineydi. Televizyonun bizi kuklası haline getirdiğini anlatmaya çalışmıştım. Onunla ilgili bir sunum hazırladım ben.
Merhaba Mustafa Ruhi Bey, öncelikle kolay gelsin.
Merhaba, hepimize kolay gelsin.
Arı kovanı gibi maşallah çok yoğun bir koşuşturmaca var. İlk günü siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk günü Çocuk ve Medya Hareketi'nin buluşması olarak gerçekleşti. Türkiye'nin genelinden 116 çocuğumuz bildiri sunacak, poster, karikatür, film ve fotoğrafla görüş açıklayacaklar. Aynı zamanda yetişkin delegelerin bildirileri de bugün sunulmaya başlandı.
Sanıyorum Türkiye'de artık bugünden sonra yeni bir dönem başlayacak çocuk ve medya ilişkisi çerçevesinde. Umudumuz çoğaldı ama eğer bu kongreyle birlikte kongrenin kararları askıda kalırsa sanıyorum bunun sonuçları, yani çocuklar için iyi medya anlayışı dönemi başlamamış olacak. Burada bizi umutlandıran çocukların bu hareketi sahiplenmiş olması ve kongrenin de bu bağlamda bir itici güç olduğunu söyleyebilirim. Yeni dönemde Türkiye'nin çocuk ve medya haritasını çıkaracağız. Yazılı, işitsel, görsel medya yanında bir yönüyle dijital medya ve medya okuryazarlığını yeni bir çerçeve içerisinde değerlendireceğimiz bir süreci başlatabilirsek Türkiye'de medya okuryazarlığı da çok önemli bir aşamaya gelmiş olacak.
Evet, kongre yarın da devam edecek arkadaşlar. Kongre ile ilgili detayları Haberin Olsun'dan takip edebilirsiniz. Ve haberlerimiz bitti. Sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atalım. Ardından da yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz.
Evet arkadaşlar, bu akşamki muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden olacak. Kayseri'den arkadaşımız Selahattin Şimşek var hattımızda şu anda. Selahattin'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sesini duyduk, daha iyi olduk Selahattin'cim. Hemen sormak istiyorum. Kayseri'de havalar nasıl?
Kayseri'de havalar ılıktı. Yani sıcaktı.
Ilık. Sıcaktı, soğuk değil.
Evet.
Çok güzel, şanslısın o zaman. Ama dışarı çıkarken dikkat ediyor musun yine de?
Evet, yani montumuzu alıyoruz.
Evet. Peki Selahattin, hemen haftanın konusuna geçmek istiyorum. Bugün Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi başladı. Yarın da devam edecek. Bu hafta Çocuk Hakları Haftası ve aynı zamanda Çocuk Kitapları Haftası'nı da kutluyoruz. O yüzden de çocuk haklarını konuşacağız. Öncelikle çocuk hakları deyince senin aklına neler geliyor? Bu konu üzerinde hiç araştırma yaptın mı?
Bu konu üzerinde araştırma yaptım. Çocuk hakları deyince aklıma kanunen dünya üzerindeki tüm çocukların eğitim, barınma, sağlık gibi haklarının Bir araya yani getiren evrensel bir terim.
Peki sence önemli mi çocuk hakları? Bu haklar?
Çocuk hakları önemli. Çocuklar için gereksinimleri yani karşılayan bir hak. Yani karşılar.
Evet, çok güzel. Peki içlerinde en çok bu saydıklarından hangisini daha önemli buluyorsun?
Yaşama hakkı.
Yaşam hakkı en temel hakkımız değil mi?
Evet.
Evet. Peki okulda da bu konuyu konuşuyor musunuz? Bu hafta Çocuk Hakları Haftası.
Okulda sadece poster hazırladık. Fazla konuşmadık.
Fazla konuşmadınız. Peki Selahattin, aynı zamanda Çocuk Kitapları Haftası'ndayız. Öncelikle kitap okumayı seviyor musun? Ne tür kitaplar okuyorsun?
Kitap okumayı seviyorum. Roman, bilim kurgu kitaplarını daha çok seviyorum. Okulumuzda da zaten en az bir ders kitap okuma saati yapıyoruz.
Ne kadar güzel, çok şanslısın. Her gün o zaman en azından bir saat kitap okuma fırsatın var.
Evet.
Peki Selahattin'cim, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk dergisini muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz: haberinolsun@trt.net.tr. Bu akşam da sizlere TRT Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Anka ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.